Arkadaşlar, ben Kalimba'dan Emircan.
Ben de Emir.
Bugün bir Survival Games videosuyla daha karşınızdayız. Ve hiç iyi çıkamadım yine. E'ye bastım yanlışlıkla.
Ben yine tüm chest'i alıyorum.
Aa, hepsini aldım lan.
Hayır, şey yok. Paketi indireceğim ben.
Bugün Highfield map'inde oynuyoruz. Ve kardeş katili önümde.
Kardeş katili ben.
Emir'in yeni nicki. Artık nereden esinlenmişse.
Bilmiyorum, uydurdum.
Beni öldüre öldüre. Adam nickini bile değiştirdi. Gel lan buraya.
Ne yapayım? Kardeş katili.
Emir söyleme.
Bir tane paketim vardı, şunları açayım. Tak tak.
Kaç tane?
İki tane.
Gel sen gel, ben seni korurum.
Ha kanki.
Neredesin?
Koru beni.
Diyor. Bu benim. Oo, 3 tane golden apple.
Wow, bitch. Get up.
Attım birini.
Hey. Gel bebeğim. Alevli bebeğim.
Attım birini.
Bir dakika dur, şu adamı kessem çok kaşındı. Alevli bebeğim.
Sen bilirsin.
Beni korun. Beni. Neyse boş ver. Bas git. Hadi gel. Oo, TŞK.
Al sana bir tane de yay. Bir tane de kitap.
Oo. Kitap neden? Almamak için fal demek dedim. Wow, bitch.
Bekler misin yoksa bekleteyim mi? Oha, elmas kılıcı ne ara aldın?
Chest'ten çıktı da.
Çıktı.
Biz rotamızı yaparken aslında daire çiziyoruz lan.
Busla.
Sen beni busla.
Ben senden öndeyim. <laughs> Nasıl boostluyorsun?
Lan Emircan hack.
Nasıl boostluyorsun oğlum ya?
Emircan anti knockback.
Ya şimdi aa lan ya <laughs> Sen çıkma merdiveni, git.
Emircan anti knockback kapadı. Emircan daha yeni kapattı hileyi.
Ya gel tam mal videodayım artık, nasıl bir yere kaçayım? Aga sen nasıl boostladın lan?
Aga 3 kere vurdum. Hiç şey yemedi.
Lag girdi lan bir ara.
Anti knockback gibiydi aynı. Nasıl boostladıysam artık. Boostlamada bir şey yok da sende bir şey var.
Ya yürü git, laglısın.
Laglısın diyor ya.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Yürü git laglısın. Dur gelsin şu paket de. Şöyle bir 32 tane bir tek. Oo, hakikaten de geldi lan.
16'sını bana verebilir misin?
Allah duydu, gördün mü? Hadi atayım seni şöyle.
Thank you man.
30 şey 16 tane bir tek ister misin? <laughs> Kafa sallıyor.
<laughs> Arkamdasın.
<laughs>
Bir de. Ya of, hadi. Come on man.
Bir tek. Al sana 5 tane veririm, gerisi ben.
Oğlum bak sana son bifteğimi falan ver. Tamam Emir at ya.
Al kanki. Oo.
O en sevdiğim araç geldi.
Evet, bir vs izliyoruz.
Tabii ki de olta.
Bekle beni, bekle beni, bekle.
Lan adam. Ben bunu kaçsam.
Hurra!
Oha, adamdaki hack'e bak ya. Adam full bana vurdu ya.
Tabii canım, tabii.
Mal 5 kalbim kaldı.
Kaçtım demiyordu, adam full bana vurdu.
5 kalbim kaldı, şu tarafa
Benim 4, benim 4. Adam hackti zaten abi.
gittim. Diyorum ya hack diye.
Al şunları.
Önce bana vurmasaydı yaşayamayacaktı zaten. Attığın şeye bak.
Bak orada çok.
Oo, şunu almam lazım ama. Aa! <laughs> Hepsini çektim. Oha!
<laughs> Ok atıyordum arkadan. İşleri büyüttük abi.
Bu çocuklar çok zeki. Katniss var.
Come here, come here please.
Ne istiyorsun?
Gel buraya.
Ne please? At bakayım.
Za. <laughs> Ne atacağım oğlum bana?
<laughs> Bana ne? Oo, sende de mi var?
Lan dur.
Oltayla kritik nasıl atılıyor anlamış değilim.
Abi dur bak dur.
Tam, tam sen dur ben dururum.
Abi dur dur.
Smoke me. Aa, al işte. Al bak bak. Dur dur. Emircan dursana. Smoke me dedi. Bu karpuzları sana vereyim.
İsrafsın ha.
Oo. Karpuz keyfi nasıl ama? Al işte. Lan! Hayır! Oo.
<laughs> O korku sana yeter.
Milyon parçaya ayrıldım sanırım.
<sighs>
Hadi gel şurası açık bir yere bak.
Telife girmesin aga.
<laughs> İETT otobüsleri size telif attı.
<laughs> Tamam yapma.
İETT otobüsleri peşinizde. İETT otobüsleri size tazminat davası.
Abi tamam yapma, tamam sus tamam dur.
İETT otobüsleri peşinizde. Al kanki.
Peşinizde nedir abi? Kovalamacı
<laughs> Sana yarayan bir şeyim var.
At.
Ama sende varmış zaten demir ayakkabı. Bu da telife giriyordur şimdi. Geç hadi boostlayayım seni.
Bekle bekle.
Bir şey unuttum galiba.
Evet. Ve unuttuğum şeyden demir kask çıktı.
Oo.
Ne sandın ya? Sen? Bak şimdi hop.
Aa, ne yapıyorsun lan? Sen çok zekisin. Aa, dur dur. Ya mal, rahat dur.
Oha. Hey.
Harika. Ha, hack, evet hack.
Buslayamadım. Bir buslayamadım. Bir buslayamadım.
Ha, ne yapacağım? Ha. Nine, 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 nine.
Noy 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 noy. Noy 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 noy.
Nam nam nam.
Adama bir tekle bile kritik atıyorum. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Hiçbir şey çıkmadı. Kemik çıktı.
Tamam, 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 tamam. Tamam, gereksiz ses.
Gereksiz ses.
Ses kirliliği. Ve adam geldi galiba. Yok, senmişsin.
Kirliliği olsa daha iyi.
Çapulcu gibi dolaşıyor mu?
Çapulcu.
En azından benim diamond pantolonum var.
Ah hayır.
Aa! Ben öldüm.
Pardon kanki. Benim de canım azaldı. Patates için.
Kötüye bir şey olmaz kardeş.
Patates için.
Açık değil. Sen gelme.
Açık değil. Al.
Gelme dedim. I don't want. Don't want.
I don't want.
I don't need.
Don't want.
Şimdi 1, 2, al işte.
Geçen yine kaptanı takip ediyorum. Böyle bir şey yok.
İlk tecrübem.
Bak şimdi oltam kırılacak. Kırılma sesini duymak ister misin?
Evet lütfen.
Ses çıkmadı. Kırılma sesi çıkmıyor mu artık? Allah Allah.
Pantolonun ne? Al.
Deri. Allah rızası için.
Ezik al. Ezik.
Oo, teşekkürler. Hayatımı kurtardın.
Ne sandın ya? Ne yapacaktın ha?
Tabii ne sandın? Ne alacaksın?
Kılıcın ne?
En iyisinden.
En iyisi keskinlik birli demir kılıç Emir.
Tamam, ikincisi. Get wrecked.
Aa, adam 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 adam.
Aa!
Emircan! Emircan! Aa.
<laughs> Emircan Emircan diye adamın üstüne koşuyor.
Emircan'ı yedirmem. Lan okum yokmuş. Ne güzel katniss atacaktım. Hayır! Sana yedirmem bu adamı. Bu adamı sana vermem. Gerekirse ben ölürüm. Aa. Sakın adama katniss atayım deme. Hayır. Hayır. Şaka yapıyorsun. Hayır. Ya abi adamın oltası var ya. Sadece oklu biri bunu kesebilir. Tam da kaptana göre bir iş. <laughs> Bu tam da kaptan. Lan ne yapıyorsun? Bu tam da kaptana...
Sana. Abi hava.
Pardon. Bu tam bana göre bir iş. Ne sandın? Atıyorum. Ah! Az ok atsana.
Hadi hadi hadi.
Oo!
Oo!
Hayır. Efsane kesti ya.
<laughs> Hem de videoda.
Efsane kesti. Ya bir de ışınlanıyor. Bana da atsana ışınlanmadan.
Yok ki.
Yok mu?
Sana buradan oraya nasıl atayım abi? Aklı bana da atsana.
Hadi ya vardır sende. Oo, deathmatch başlıyor. Wow, bitch. Bu shift oldu. Bizi rezil ediyor bu şeref. Ayağını kestik. Bakayım. Merhaba tatlı bebek. Gebermek ister misin? Tatlı bebeğim kaçıyor. Tatlı bebeğim, tatlı bebeğim ok atıyor dönüp dönüp. Tatlı bebeğim. Nazlı cilveler yapma lütfen. Kaçma. Kaçma.
Sen onu keseceksin de.
Abi adam kaçıyor.
Kardeş ok atmasını bileceksin.
Okum yok.
Bak nasıl ben onu nasıl keseceğim bak.
Oha. Abi adam lag... Heh tamam. Bir dakika.
Ne yapıyoruz?
Batman.
Tamam bir dakika. Bir dakika. Vurma.
Hain plan. Tamam bunu.
Hadi başla.
Ah. Ah kafam. Kafama kafama vuruyor. Lan. Kafama vurma. Kafama vurma. Ba. Oha Emircan Kilavra tespit. Hayır. Hayır. Aa, hayır. Yarım kalbim. Yarım kalbim var. Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Aa, Katniss. <laughs> Aa, never be.
Ay.
<laughs> Ne diyorduk Emir? <laughs> Havalara bak.
İtemlerim titriyor.
Evet Emir'cim.
Aa.
Okumdan da bir gıdım aldım böyle hafif ucundan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>